Arkadaşlar. Ben mağazamı aldım. Mağazamı aldığım andan itibaren öyle bir hizmet alıyorum ki her şey var. Sadece bir şey lazım bana. Müşteri. Bunun dışında e-ticaretin hiçbir zorluğu kalmamış bu platformda. Hepsi benim adıma halledilmiş. O zaman ben sadece müşteri bulacağım. Ve hemen de hızlı bir şekilde de müşteriyi bulmak istiyorum. Arkadaşlar bunun tek bir yolu var. Sosyal medyalara dalacaksınız. Müşteriyi en hızlı yakalayabileceğiniz kanallar sosyal medya kanalları, sosyal medya platformları. Peki neden böyle arkadaşlar? Çünkü insanların günlük artık ortalama 5 saati bu uygulamalarda geçiyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun bilgisi arkadaşlar. Türkiye'deki insanların ortalama günde 5 saati sosyal medya kanallarında geçiyor. Ve bu insanlar sosyal medya kanallarında geçerken arkadaşlar eğleniyorlar falan vesaire ama aynı zamanda eğlenirken falan vesaire oraya inanılmaz da bilgiler bırakıyorlar. Bu birinci noktası. Sınırsız şekilde müşteri sosyal medya kanalında. İkinci nokta.